Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer World of Warcraft Season of Discovery'yiz ve söz verdiğim gibi Warrior'ımı oynuyorum. Aynı zamanda şu anda eğer başlayacaksanız gerçekten çok güzel bir zaman. Sebebi de şu dostlar. Bakın, bu minik bir detay, tamam mı? Discoverer's Delight diye bir buff var. Bu buff'ı herkese veriyorlar. Yani eğer yeni karakter açarsanız, yeni başlarsanız bu buff'a sahip olacaksınız. Bu da sizin almış olacağınız experience'i hem %100 arttırıyor hem de aynı zamanda questlerden alacağınız para miktarını %300 arttırıyor. Mesela bir quest'ten işte ne bileyim 50 silver alacaksanız 1.5 gold almış olursunuz. Bu şekilde işliyor bu sistem. Level 40'a kadar da devam ediyor. Ve güzel yanı da şu. Mesela şu anda 4 Nisan'da yeni phase, yani phase 3 geliyor. Ve bu phase geldiğinde bu Discoverer's Delight %50 kısılmış durumda. Yani experience buff'ımız %50 kısılmış durumda. Ama yine de kasılması gayet kolay olacak. Bunu da yapmaların sebebi yani eskiye dayalı bir şey. Çünkü genelde oyuncuların çoğu level 35'ten 45'e kadar falan zorluklar çekiyorlardı. Gerçi ben hani kendim geriye dönüp baktığım zaman ben hiçbir zaman bir zorluk çekmedim. Çünkü zaten farm'ı, işte level atlamayı vesaire bunların hepsine bayılıyorum, çok seviyorum. O yüzden bir sıkıntı olmadı ama böyle bir uygulama yapmışlar. Bence gayet hoş bir uygulama. Özellikle yeni başlayan insanlar için. Bir de şimdi hazır Warrior'ımdan bahsetmişken ondan da biraz bir takım şeyler söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben Season of Discovery PvP serverında başlamıştım ve ilk yani WoW'a başladığımda ilk karakterim bir Rogue'du. Bu nedenle hani bir nostalji sebeplerden dolayı yine Rogue açmıştım. Hani Season of Discovery'de. Ama gel gelelim ki hani hem vakit hem zaman hem vesaire işte birçok nedenlerden dolayı Season of Discovery oynamadım. Yani bitirmedim daha doğrusu. Yani orada ilerlemedim ve sıfırdan dedim ki Warrior'ımı açayım ve açtım da bir normal bir PvE serverında. Warrior'ıma gelecek olursak şimdi itemlere ve rünlere gelmeden önce şunu söylemek istiyorum. Ben size hep retail'de diyordum ya işte miningle herbalism kasın diye. Sırf şuradaki buff'tan ötürü ben bu fikrimi değiştirdim en azından Season of Discovery için. Çünkü gold kasmak gerçekten yani para kasmak kolay.
Zorlukları da var elbette. Ama geneli kolay. Ama mesela neden zor? Çünkü burada sizden her şeyden para istiyorlar dostlar. Yani mount'unuz için, mount'unuzu öğrenmek için, işte skill'ler için, skill'lerin farklı rankları için. Ya mesela diyelim ki burada mesela görüyorsunuz bir tane skill'im var, Cleave diye. Rank 1 yazıyor. Ama mesela Battle Shout'a bakıyorsun, rank 4 yazıyor. Ha, bu şu anlamına gelmiyor. Hani Cleave'in diğer rankları daha açılmadı anlamına gelmiyor. Tabii ki de bazı skill'leriniz bazı level'ler atladıktan sonra daha yüksek ranka şey yapabiliyorsunuz, upgrade edebiliyorsunuz. Ama bazılarını da kendiniz seçmiyorsunuz. Mesela diyelim ki ben şu anda ne oynuyorum? Arms oynuyorum. O yüzden tank skill'lerin hiçbirini açmadım. Çünkü gerek duymadım onları açmaya. Sadece şu anda level 30'da size eğer Warrior oynuyorsanız bir Warrior quest'i veriyor. Bu Berserker Stance açılıyor. Onun skill'lerini birkaç tanesini aldım. Ama genel olarak Battle Stance'de takıldığım için ona yönelik oynuyorum. Şimdi talentlere gelecek olursak talentlerde şöyle bir şey yaptım. Zaten bu da rünlere birazcık da bağlı olacak. Fury'de mecburen 5 puan buraya verdim. %5 critical şansım artsın diye. Bunun en büyük nedenlerden biri de bu Deep Wounds efekti. Çünkü crit attığım zaman hem düşmana silahımın %60 hasarını vuruyorum. Aynı zamanda da kanama efekti sağlıyorum. Kanama efekti de şundan dolayı önemli. Şimdi rünlere gelecek olursak burada chest'imde Blood Frenzy diye bir rün var. Bu rün ne sağlıyor? Kanama efekti yaptığım zaman 3 rage kazanıyorum. <clears throat> Bu da hani rage'im olması benim için çok önemli ki hasar verebileyim. Anlatabiliyor muyum? Bir de tabii eldivene Endless Rage diye bir şey taktım. Bu da %25 daha fazla rage kazanıyorum vermiş olduğum bütün hasarlardan. Yani buna kanama vesaire her şey dahil. Bütün vermiş olduğum hasarlardan %25 daha fazla rage kazanıyorum. Pantolonuma da Frenzied Assault diye bir rün var. Onu taktım. Bunun sebebi de two hand weapon taktığım zaman attack speed'i %20 arttırıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Two hand weapon'lar genelde daha ağır olur. Hasarı yüksek olur ama daha ağır olur ve DPS'i de birazcık daha düşük olur. DPS bizim için çok önemli değil. Yani damage per second olayı bizim için şu anda çok önemli bir şey değil. Sadece silahımız ne kadar hasar vuruyorsa, yani damage kısmı ne kadar yüksekse o kadar iyi bizim için. Speed'i de çok önemli değil. Çünkü Frenzied Assault skillini kullanıyoruz ve bu da bize dediğim gibi %20 attack speed sağlıyor. Itemlerimi de genelde işte kimisini buldum, kimisini topladım, kimisini şeyden kendim yaptım, bunu görmüş olduğunuz gibi. Kimisini de AH'den satın aldım. Mesela bu helm gibi. Ama şimdi AH'den satın alma olayını şöyle. Hani retail'de de ben size hep diyordum hani Oradan yani AH'den item satın almayın diye. Çünkü onlar genelde çok nedir? Çok pahalı oluyor. Gereksiz pahalı oluyor ve o itemleri her türlü retail'i bir sürü işte open world eventler vesaire cartlar curtlar olduğu için her türlü onu tamamlayabilirsiniz. Yani boşu boşuna para ödemiş olursunuz, öyle söyleyeyim. Ama burada retail'de mesela bu kaskı mesela 50 silver'a aldım. Hani vendor'da mesela bu satılıyor olsa yazıyor zaten aşağıda, 30 silver'a vendor'da satabilirdim. Ama 50 silver'ı buna vermiş olmak bana koymuyor yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden mesela hiçbirine gold falan vermedim. Vermem de zaten. Sadece ucuz olan şeyleri alırım. Şu anda da zaten gold miktarım daha 40 gold'um var sadece. Bunun tabii en büyük etkenlerinden biri hem skill'lere para veriyor olmam hem de belli başlı şeylere para veriyor olmam. Mesela blacksmith'e, malzemelere, işte şeyleri bu yapabilecek olan zımbırtıları öğrenmiş olmam, onlar parayla. Aynı zamanda şimdi şey, mining'de bu smelt chopper, smelt bu, smelt şimdi bilmem ne falan bunları almak, bunlar da parayla. Bir de tabii cooking skill'imiz. Cooking skill'i benim için çok önemli bir skill. Bunun sebebi de şundan kaynaklanıyor. Cooking yaptığım zaman, hani mobları falan kestiğimde, bir şey yaptığımda, cooking yaptığımda bunlar bana belli başlı buff'lar sağlıyor. Şimdi ben solo bir oyuncu olduğum için her türlü buff, elixir vesaire benim için önemli. Bu nedenle de ben gittim mesela, diyelim ki bunu yaptım. İşte bu bana ne veriyor? 6 stamina ile 6 spirit veriyor. Şimdi spirit bir warrior için çok önemli bir skill değil tabii ki. Yani çok önemli demeyeyim. Hemen hemen hiç önemli değil. Classic ve Season of Discovery'de şöyle bir önemi var benim için. Hani bir warrior için. Onun sebebi de şu. Hani out of combat'tan çıktım mesela. Health regen veya mana regenimi daha çabuk artırıyor. Tabii manam yok ama canım var. Ve bu sebepten dolayı birazcık spiritim olmasın hiçbir zararı yok. Tam tersine faydası var benim için. Bir de tabii stamina da, hani stamina zaten önemli bir skill. Çünkü onun sayesinde daha fazla canım oluyor. Daha dayanıklı oluyorum. Daha fazla moba dalabilirim hani ölmeden. Canım daha az olsa bu benim için dezavantaj olurdu. Şimdi bir dakika, burada ne vardı? Burada bir tane quest vardı. Şu quest'i tamamlayayım. <clears throat> Yani dostlar, istediğiniz karakteri açabilirsiniz. Hani eğer soracak olursanız işte hangi karakteri açayım falan diye. İstediğiniz karakteri açabilirsiniz. Bunda herhangi hiçbir sıkıntı yok.
Benim her zaman tavsiyem şu yönde olmuştur. Gelişi güzel, yani size güzel gelen, hoş gelen hangi karakter varsa onu açmanızı öneririm. O karaktere şey yaptığınız zaman, yani böyle bir ne diyeyim, bağ mı diyeyim, bağlantı mı diyeyim, ne diyeyim. Yani böyle bir şey kurduğunuz zaman çok daha böyle zevk almaya başlarsınız. Hani ben size derim ki mesela işte Warrior klası en iyi klas derim. Siz açarsınız, oynarsınız ama hiç zevk almazsınız. Yani hiç hoşunuza gitmez. Çünkü ne bileyim siz daha çok mage seviyorsunuzdur atıyorum. Tamam mı? O yüzden hep her zaman söylediğim şey ve her zaman söyleyeceğim şey de istediğiniz karakteri, güzel bulduğunuz karakteri oynayın arkadaşlar. Yani bunu kendiniz için yapın yani. Season of Discovery'de başlamak istiyorsanız muhakkak başlayın. Şimdi dediğim gibi Phase şey de geliyor. Phase 4 de aman Phase 3 geliyor. Level 49'a kadar sürecek bu. Şu ana kadar 2 tane raid var. Üçüncü raid de eklenecek. Bunlar küçük küçük raidler de yani Blackfathom Deeps ile Gnomeregan 10 adamlık raid'ti. Bu yeni gelecek olan raid 20 adamlık raid olacak. İnsanlar burada çok daha böyle nasıl diyeyim, çok daha sakin. Yani her türlü birazcık İngilizceniz varsa her türlü, bilmiyorum Türk guild'i var mı onu sormayın çünkü bilmiyorum inanın ki. Ama gel gelelim ki hani yani bir guild'e girmek istiyorsanız, raidlerden işte tecrübe kazanmak istiyorsanız bunu her türlü yapabilirsiniz. Ben birazcık daha casual oynadığım için hani eğer diğer videolarımı izlemediyseniz belki bilmiyorsunuz, o yüzden söylemek istiyorum. Ben genelde raidlerde işte ne bileyim ya da guildlere pek fazla katılmayı sevmiyorum. Bunun sebebi de çünkü seni belli başlı bir şeye zorluyor. Yani zorlamıyor aslında. Hani neticede göğsüne silah dayamıyor hiçbir şekilde de. Şöyle bir şey var. Mesela diyor ki adam sana işte biz her perşembe günü saat 10'da raid yapacağız diyor. O saat zorunluluğu, yani şu gün şu saatte şurada olmak zorunluluğu beni ayar ediyor. Anlatabiliyor muyum? Ben çok spontane bir şekilde, çok rahat bir şekilde. Mesela diyelim ki şu anda canım WoW oynamak istedi. Şu anda WoW oynuyorum. Eğer raid'e girmek istesem giderim şehre. Orada zaten 1 milyon tane insan yazıyor aşağıda işte şuna raid, hemen şuna adam arıyoruz, buna adam arıyoruz.
Go with honor.
Onlardan birine katılırım, girerim raid'ime. Ama böyle belli başlı bir şeye zorunlu kalmak hoşuma gitmiyor.
Ya da mesela özellikle retail'de bossların daha zor değil de mekaniklerin birazcık daha komplike olduğunu ve birçok insan buna adapte olmakta zorlanıyor. Yani bu sadece raid için geçerli değil, aynı zamanda Mythic Plus'lar için de geçerli. Yani oradaki mesele mesela sadece sağ boss sağ atak edecek, sola kay, boss sola atak edecek, sağ kay gibi bir mevzu değil. Çok daha farklı, daha kafayı yoracak şeyler olduğu için yani başkasının bir hatasından dolayı zaten az zamanım var ve az zamanım olduğundan ötürü şey yapmak istemiyorum. Zamanımı boşa harcamak istemiyorum. Yani bu olayları çünkü çok yaşadım, çok yaptım. Hani bıkkınlık gelmedi. Sadece sıkıldım yani o durumdan, öyle söyleyeyim. <clears throat> Ama onun dışında da pek bir şey yok arkadaşlar. Eğer ki sormak istediğiniz şeyler varsa tabii ki de sorabilirsiniz. Yorumlar kısmında her zaman açık, her zaman bekliyorum, her zaman sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar herkese her şeyini cevaplıyorum. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın dostlar. Ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz bu şekilde. Abone değilseniz de yine aynı şekilde ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum ve bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.